Merhabalar, Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan sevgiler hanımlar. Yine çok güzel bir modeli sizlerle paylaşacağım. Modelimi görür görmez bayılacaksınız hanımlar. Dilerseniz modelimize başlayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Modelimize kaldığımız yerden devam edelim. Çiçeklerimizin arasına on bir tane tığ battı. İkişer zincir çekerek yaptım hanımlar. İki sefer tığıma doladım. Yanındaki kutuya battım. Üç seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. bir, iki, üç seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu şekilde sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne doldurdum. Yuvaya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, çeviriyorum. Tepesine battım, kapattım. bir, iki zincir çektim. Tığıma doladım ipimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz trabzan doldurdum. Yine yuvaya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine çeviriyorum. Trabzanın ilk zincirine battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğne doldurdum. Yine yuvaya battım, kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Dibine battım, kapattım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. bir, iki zincir. Yanındaki kutuya battım, kapattım. bir, iki tığ battısını yapıyorum. Bunu bu şekilde tamamladım. Diğer ipime geçiyorum. İpimi kapattım. Burada çiçeğimizin yuvasını oluşturmuştuk. Bir sık iğne batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Battım yuvaya, bir sık iğne, iki, üç, dört. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya battım, kapattım. Çeviriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Battım, kapattım. Tekrar aynı yere batıyorum, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Dibine battım, kapattım. Tekrar bir sık iğne aynı yere batıyorum, kapattım. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir. Yine dibine batıyorum. Tekrar aynı yere bir sık iğne. bir, iki, üç, dört. Yine dibine battım. Aynı yere bir sık iğne. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane yaptık hanımlar. İki sefer tığıma doladım.
bir, iki, üç seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim tepede. Sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne doldurdum. Yine dibine battım, kapattım. Aradaki sık iğneyi bir tane bırakıyorum. İkinciye battım. Bir sık iğne. Yine arada bir tane bırakıyorum. Diğer yuvaya geçtim. İki sık iğne doldurdum. bir, iki, üç, dört zincir çeviriyorum. Aynı yere battım. bir. Yine bir sık iğne battım. iki, bir, iki, üç, dört zincir. Yine dibine battım. Bir sık iğne yine tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. Dibine battım. Aynı yere bir sık iğne daha. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Bu şekilde tamamladım. bir, iki sefer tığıma doladım. Dibine battım. bir, iki, üç seferde kapattım. bir, iki, üç zincir. Yine sık iğne dolduruyorum. Ortaya batıyorum sık iğneye. Tamamlıyorum. İpimi kesiyorum hanımlar. İpimi kestim, toparladım hanımlar. Diğer ipimi aldım, kapattım. Bu şekilde ters yüzünü çeviriyorum. Tepesine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Diğerinin tepesine batırıyorum.
Yine çevirdim bu şekilde. Bir sık iğne battım. Bir, iki zincir çektim. Başlangıç ipini de kaybediyorum arada. Bir, iki zincir, iki battım. Bir, iki zincir, üç, iki zincir, dört, iki zincir, beş, iki zincir, altı, iki zincir, yedi. Yine ipimi kesiyorum. Modelimi tamamladım hanımlar. Çok da güzel, şık bir model oldu. Beğeneceğinizden eminim hanımlar. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.